Evet arkadaşlar, bu hafta yine İman serisi adlı serimizden sekizinci haftanın dersi, konu başlığı olarak Tahkiki İmanın Mertebeleri, İmanda eksilme ve artma var mıdır ve Tevhid-i Huzuri nedir konusuna bir bakış açacağız beraber. Ee, iman konusuna devam ediyoruz ve tahkiki imanın mertebelerini öğrenerek imanımızı artırma yollarını kavrayacağız bu haftaki dersimizde. Tevhid-i Huzuri makamının güzelliğiyle insanı kamil olmaya doğru bir basamak, bir pencere açmaya çalışacağız. E, kaynak olarak inşallah Risale-i Nur Külliyatından Emirdağ Lahikası birinci kısımdan, birinci Emirdağ Lahikasından bir mektubu alıp işleyeceğiz. İnşallah ihlaslı bir ders olur. Rabbim anlamayı ve yaşamayı nasip eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İman yalnız icmali ve taklidi bir tasdike münhasır değil. Bir çekirdekten ta büyük hurma ağacına kadar ve eldeki ayinede görünen misali güneşten ta deniz yüzündeki aksine ta güneşe kadar mertebeleri ve inkişafları olduğu gibi imanın o derece kesretli hakikatleri var ki bin bir esma ilahiye ve sair erkan imaniyenin kaynak hakikatleriyle alakadar çok hakikatleri vardır ki bütün ilimlerin ve marifetlerin ve kemalat insaniyenin en büyüğü imandır. Ve iman-ı hakikiden gelen tafsilli ve bürhanlı marifeti kutsiyedir diye ehli hakikat ittifak etmişler. Evet, iman-ı taklidi çabuk şüphelere mağlup olur. Ondan çok kuvvetli ve çok geniş olan iman-ı tahkikide pek çok meratip var. O meratiplerden ilmel yakin mertebesi çok bürhanlarının kuvvetiyle binler şüphelere karşı dayanır. Halbuki taklidi iman bir şüpheye karşı bazen mağlup olur. Hem iman-ı tahkikinin bir mertebesi de aynel yakin derecesidir ki pek çok mertebeleri var. Belki esma-i ilahi adetince tezahür dereceleri var. Bütün kainatı bir Kur'an gibi okuyabilecek derecesine gelir. Hem bir mertebesi de hakkal yakindir. Onun da çok mertebeleri var. Böyle imanlı zatlara şübahat orduları hücum etse bir halt edemez. Demek ki üç çeşitte iman, tahkiki imanın mertebesi var. İlmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin.
Ve ulema-i ilmi kelamın binlerce kitapları akla ve mantığa istinaden telif edilip, yalnız o marifet-i imaniyenin burhanlı ve akli bir yolunu göstermişler ve ehli hakikatin yüzler kitapları keşfe, zevke istinaden o marifet-i imaniyeyi daha başka bir cihette ishar etmişler. Fakat Kur'an'ın mucizekar cadde-i kübrası gösterdiği hakaik-i imaniye ve marifet-i kutsiye o ulema ve evliyanın pek çok fevkinde bir kuvvet ve yüksekliktedir. İşte Risale-i Nur bu cami ve külli ve yüksek marifet caddesini tefsir edip bin seneden beri Kur'an aleyhine ve İslamiyet ve insaniyet zararına ve Adem alemleri hesabına tahribatçı külli cereyanlara karşı Kur'an ve iman namına mukabele ediyor ve müdafaa ediyor. Elbette hadsiz tahşidata ihtiyacı vardır ki o hadsiz düşmanlara karşı dayanıp ehli imanın imanını muhafazasına Kur'an nuru ile vesile olsun. Hadis-i şerifte vardır ki bir adam seninle imana gelmesi sana sahra dolusu kırmızı koyundan daha hayırlıdır. Bazen bir saat tefekkür bir sene ibadetten daha hayırlı olur. Hatta Nakşilerin hafiz zikre verdiği büyük ehemmiyet bu nevi tefekküre yetişmek içindir diye bir mektup var. Bu mektubu inşallah şimdi açmaya çalışalım. Tahkiki imanın mertebeleri geçti mektubun içerisinde. Ne dedi orada tahkiki iman? Üçe ayrılır dedi. İlmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin mertebelerinden bahsetti. Şimdi bunu bir örnekle anlamaya çalışalım. Bir dağın arkasında bir duman çıktığını görsek, ilim olarak orada bir ateş yandığını söyleseler, bu ilmel yakindir. Ve bakarız ateş var ki duman var. Gidip o ateşi yakından görseniz bu aynel yakin olur. Yani dağa çıkacağız, ateşin orada yandığını göreceğiz. E, gözümüzle gördüğümüz zaman aynel yakin olur. Aynı zaten göz demektir Arapçada. Sonra ateşin yanına gidip ateşin içine elinizi sokarsanız, ateşin sıcaklığını, hararetini hissederseniz bu da hakkal yakin olur. İlmel yakin derecesinde olan Cenab-ı Hakk'ı deliller ile bilir. Bu ilmel yakinin içerisinde yüzlerce mertebe vardır. Delilleri okuma kuvvetine göre bu ilmel yakindeki dereceler, mertebeler bir bir artar. Sonra aynel yakin mertebesine ulaşılır. Aynel yakin mertebesine çıkan birisi ise şu alemi, şu kebir-i kainatı bir kitap gibi okur. Bin bir esma ilahiyeyi, Allah'ın isimlerini keşfeder, bir çiçeği izlerken bir film gibi seyreder. Bunu geçen haftaki dersimizde birazcık e, işlemiştik bunu. Oraya bakarsanız orada Allahu Teala'nın isimlerini bir çiçeğin üzerinde seyretmesini e, görebilirsiniz. yedinci haftanın dersinde bu var. Hakkal yakin mertebesinde ise artık gayb perdesi açılmıştır. İman hakikatlerini deliller ile değil de bizzat görerek bilir artık. Halk arasında bunlara kalp gözü açılmış denir.
Bir de ilmel yakin mertebesinde hakkal yakin kuvvetini elde etmek vardır ki işte Risale-i Nurlar kardeşler, abiler bu makamı bizlere kazandırmaktadır. Zira risalelerde deliller gözle görmese de görmüş kadar insanı tatmin eder. Risaleleri okudukça, risaleleri tefekkür ettikçe, risalelerin içine yavaş yavaş girdikçe mahlukun üzerindeki Allah'ın mühürlerini bize tefekkür ettirir. Tefekkür etmeyi öğretir bize Risale-i Nurlar. Ve marifetullah'a onlarca pencere açar. İşte bir kısım talebelerini ise aynel yakin mertebesine ulaştırır ve kainatı bir kitap gibi okutturur Risale-i Nur'la. Demek ki Risale-i Nur bize ne veriyor? İlmel yakin mertebesinde bir hakkal yakin veriyor okuduğumuz zaman. Demek ki biz bu eserleri çok okumakla mükellefiz. Tahkiki imanın içerisinde de ilerlemek için, hakkal yakin derecesine ulaşmak için çok okumalıyız eserleri ve yavaş yavaş tefekkür mesleğini, tefekkürlerimizi geliştirmeliyiz. Ulaştırabilir. Hakkal yakine dahi bizi ulaştırabilir. Evet. Peki şöyle bir soru sorsak, imanda eksilme ve artma var mıdır diye bir soru sorsak, şöyle cevap vereceğiz buna. İmanın şartlarına peygamberler de, bizler de inanma noktasında aynı inanıyoruz. Fakat kemiyeten değil, imanda keyfiyeten artış vardır. Kemiyeten hepimizin imanı müsavidir, birdir. Yani iman kalite ve kemal bakımından artar ve eksilir. Mesela tahkiki iman taklidi imandan yüksektir, değil mi? Aynel yakin mertebesi ilmel yakin mertebesinden, hakkal yakin mertebesi de aynel yakin mertebesinden üstündür. Bu şöyle bir örnek verirsek, Kabe'yi daha önceden görmeyen bir kimsenin, ancak o nerede görüyor? Duvarlarda asılı şeklinde görüyor. Hacca gittiğinde yakınının yakınının ziyadeleşmesine benziyor. İşte iman da kişinin delilleri okuması ve görmesi nispetinde gelişir ve artar. Diyor ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer Ebu Bekir'in imanı ile diğer bütün müminlerin imanı bir teraziye koyulup tartılmış olsaydı, Ebu Bekir'in imanı ağır gelirdi buyurarak demek ki imanda keyfiyetin artmasını açıklamıştır. Demek ki biz ne yaparsak yapalım Ebu Bekir radıyallahu anh'ın, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın imanına yetişemiyoruz. Bu ağırlık imanın kemal ve keyfiyet noktasından gelen bir ağırlıktır. Yoksa kemiyeten hepimizin inanmış olduğu şeyler bir. Müminler imanın aslında ve tevhidin zatında eşittirler. Her biri aynı şeye iman ediyor çünkü. Fakat imanın kalitesinde birbirinden farklıdırlar. Bu da görmek gibidir. Herkes aynı şekilde bakar ama herkes aynı şekilde görmez arkadaşlar. Ama görmekte eşit değildirler. Bakmakta eşittirler. Bir kimse İmam-ı Muhammed'e göre imanım Cebrail Aleyhisselam'ın imanı gibidir diyemez. Bu mekruhtur.
İçtihatta bu böyledir. Keyfiyet olarak Cebrail aleyhisselam ile bizim imanımız arasında gökler kadar fark vardır. Yine aynı kişi imanın peygamberin imanı gibidir demesi de caiz değildir. Çünkü iman nurunun müminlerin kalbindeki ölçüsü farklı farklıdır. İnsanlardan bazısının kalbini tevhid, inancı, iman güneş gibi nurlandırır. Bazısının kalbini ay gibi nurlandırır. Bazısının kalbini parlak bir yıldız gibi nurlandırır. İnsanlardan bazısı da vardır ki tevhid kalbini bir alev gibi parlatır, ateş gibi parlatır. Öyle bir nur vardır onlarda. Bazısını ise basit bir lamba ışığı kadar parlatır. Bazısını da böyle mum ışığı gibi parlatır. Artık imanının derecesine göre. Demek ki iman kuvvetlendikçe derecesine göre şüphe ve şehvetleri yok eder, itaat, takva gibi sıfatların kazanılmasını sağlar. Buraya kadar anlaşıldı inşallah. Demek ki iman e, artış şekli kalitesine göre değişiyor. Gelişmesine göre değişiyor. Delilleri okuma, okumasına göre, e, kuvvetine göre insanların imanları değişme gösteriyor. Yine keyfiyet bakımından imana baktığımız zaman onda da yine binlerce mertebe vardır. İmanımızı kemale ulaştırmak için iman hakikatlerinin delillerini öğrenmek, bu delilleri derinden derine tefekkür etmek zorundayız. İşte iman ancak ve ancak arkadaşlar bu şekilde ziyadeleşiyor. Çünkü her bir delil bir merdivendir. Bize bir üst e, mertebeye ulaştırır. Öğrenilen her bir delille manen yükselişe geçeriz biz. Delil kalbi aydınlatan bir nurdur çünkü. Öğrenilen her bir delille kalbin nuru ziyadeleşir. Daha genişlemeye başlar. Deliller, her bir delil bir rüzgar gibi onun kalbindeki e, nuru, ateşi ziyadeleştirir. Delil bir süpürgedir aynı zamanda. Neden? Çünkü kişiyi evham ve şüphelerden temizler. Süpürge görevi görüyor. Yine delil çok sağlam bir kaledir. Şeytanların saldırılarından, taarruzlarından insanları korur. Demek imanının ziyadeleşmesini isteyenler için makbul bir yol delilleri öğrenmektir. İşte imanı kemalata ulaştırmanın bir yolu iman edilen şeylerin delillerini araştırmaktır. Nedir? Allah'a iman. İşte bunun delillerini araştırmak nedir? Ahirete iman. Bunun delillerini araştırmak işte nedir? Ee, kitaplara iman. Bunun delillerini araştırmak. Peygamberlere imanın delillerini araştırmak. Değil mi? Kadere imanın delillerini araştırmak. Sadece inanıyorum dememek. Bunları araştırmak. Delillerle bu imanını desteklemek ve kuvvetlemek bizlerin, müminlerin yapması gereken şeydir. İşte Risale-i Nur eserleri bize bu delillerin hakikatlerini gösteren eserlerin başında geliyor. Bu delillerle bizi kanıtlıyor. Hakkal yakin kuvvetinde bir ilmel yakin makamını bu delillerle biz elde ediyoruz. Bu da en kısa ve en kolay Risale-i Nur'larda da vardır. Ee, diyor ya bir yerde Tarihçiyatta, evet imanlı Tahkike ulaştırmak isteyen, kuvvetlendirmek isteyenin en kısa ve en kolay yolu Risale-i Nur'dadır diyor üstadımız. E, üstadımız böyle diyorsa bizim de e, bu yolda e, sülûk etmemiz gerekiyor. Bir önceki derste e, iman-ı tahkike ulaşmanın iki yolunu söylemiştik. İşte biz ikinci yoldan, yani e, sahabelerin e, caddesinden ilerlemeyi inşallah kendimize düstur edelim ve Risale-i Nur'ları çokça okuyalım arkadaşlar. Bugünkü konumuzun üçüncü kısmında da şu var. Tevhid-i Huzuri'den bahsedeceğiz. Yani huzuri tevhid nedir? Tevhid-i Huzuri arkadaşlar e, tahkiki imanın bir meyvesidir. Ve artık kişinin her an kendisini Allahu Teala'nın huzurunda ve murakabesinde bilmesidir. Her hadisede Cenab-ı Hakk'a pencereler açması ve Allah'tan hiçbir an gafil olmamasıdır. İşte biz buna tevhid-i huzuri diyoruz. Taklidi iman ve tevhid-i huzuri olan bir iman sahibi, bakıyoruz şimdi oturmuş Karagöz Hacivat oyununu seyrediyorlar. Şimdi alalım bir taklidi iman sahibi olan arkadaş olsun. Bir de tahkiki imanın tevhid-i huzuri makamına ulaşmış olan bir arkadaş, iki arkadaş çıkmışlar, bir tiyatroya gitmişler ve Karagöz Hacivat oyunu seyrediyorlar. Şimdi taklidi iman sahibi olan arkadaşımız bakıyoruz oyuna dalmış, pür neşe ve gaflet içerisinde Allah'ı unutmuş bir şekilde seyrediyor orada, oyunu seyrediyor. Karagöz Hacivat'ın hareketlerine bakıyor, gülüyor, eğlenmeye çalışıyor ama perde arkasında Allah'tan gaflet içerisinde. Fakat tevhid-i huzuri sahibi ise şöyle düşünür o oyunu izlerken: bu perdeler, değişen perdeler muntazaman değişiyor. Halbuki sahnede olan karakterler hayatsız ve şuursuzdur. Hayatı ve şuuru olmayanın şuurla hareket etmesi, konuşması, ilim ve irade ve kudretinin tezahür göstermesi mümkün değildir. Kukladır bunlar çünkü. O halde değişen bu perdeler arkasında değişmeyen bir el olmalıdır ki bu muntazam sahneler meydana gelebilsin. Yani onları oynatan bir zat var diyor arkasında. Bu değişmeyen elde hayat, ilim, irade, kudret ve diğer sıfatlara sahip olmalıdır ki konuşabilsin, hareket edebilsin o kuklalar. İşte böyle bir el olmadan bu sahnenin intizamını muntazam etmek mümkün değildir. O eli görmesek de varlığını inkar edemeyiz. Değil mi? Perdede gözükmüyor el ama arkadan onları oynatan var. Demek ki o eli görünmese bile sahnede onun varlığı inkar edilemez. Çünkü icraatı ortadadır. Değişen perdelerden değişmeyen bir ele uzanan tevhid-i huzuru sahibi oradan da kainata uçar ve tefekkür etmeye başlar ki şu kainat da aynen gölge oyunu gibi, Karagöz Hacivat oyunu gibi daima değişir, sahnelenir ve bu değişen sahneler içerisinde muntazamanda idare edilir. Halbuki şu kainattaki mahluklar da şu gölge oyunundaki gibi bir kısmı cansızdır, bir kısmı şuursuzdur.
İşte bu cansız ve şuursuzların kendi başlarına böyle bir şuursuz icraat yapabilmeleri mümkün müdür? Mümkün değildir. O halde kainat perdesi arkasında da değişmeyen bir zat olmalıdır. İşte bu hikmetli icraat onun Allah Celle Celaluhu'nun varlığından başka bir şeyle izah edilemez. Neticede aynı oyunu seyrederken taklidi iman sahibi Allah'tan gaflet içindeyken, tevhid-i huzur sahibi olan gölge oyununda intizam ile değişen sahnelerden değişmeyen bir ele, oradan da değişen kainat sahnelerine, oradan da Allah'a ulaşır ve onun hikmetli icraatını tefekkür eder. Aynen sahnedeki farklı düşünceli seyirci var bakın. Biri gaflette, ibretle ilahi icraatını tefekkür eden diğeri ibadette. Bakın ne kadar güzel değil mi? Gölge oyunundan Allah'a ulaşmak. Gölge oyununu seyrederken tefekkür etmek, işte Risale-i Nur'lar bize bunları veriyor bakın. Tefekkür edip bizi Allah'a ulaştırıyor. Tefekkür boyutumuzu değiştiriyor. Yoksa diğer türlü biz beynimiz, aklımız dünyaya dalacak yani. Gaflet içerisinde olacağız. Sonra bu iki arkadaş çıkıyorlar. Luna Park'a gidiyorlar. Ve Luna Park'ta çarpışan arabaların yanında duruyorlar. Yine taklidi iman sahibi gafletteyken tevhid-i huzur sahibi olan arkadaşımız, kardeşimiz yine tefekkür ediyor. Çarpışan arabalara bakar, düşünür ve Allah'a yine şöyle bir kapı açar. Demek ki idare farklı ellerde olunca nasıl da karışıklık oluyor değil mi? Her şey birbirine çarpıyor, intizam bozuluyor. Demek ki intizam tek bir zatın idaresiyle olabilir. İkinci el karışsa demek ki ortalık karışacak. Madem kainatta karışıklık yok, o halde idarede farklı eller de yok. Buradan bunu buluyor. Demek bu kainat intizamı ile Allah'ın varlığına ve birliğine delildir. Zira ikinci bir el olsaydı yıldızlar çarpışan arabalar gibi birbirine çarpardı. Neticede taklidi iman sahibi olan arkadaşı hadi gel binelim, birbirimize çarpalım, oynayalım, zıplayalım derken o yine ibrette, tefekkürde ve ibadettedir. İşte bakın bakış açısı. Risaleler bize bunu veriyor. Bakış açısı yakalatıyor bize. Çarpışan arabaya dahi baksa oradan Allah'a ulaşıyor, tevhide ulaşıyor, oraya gidiyor. Kafası o türlü çalışmaya başlıyor. Ama diğer türlü gaflet içerisinde işte birbirimize vuralım, zıplayalım, oynayalım, gülelim. Yine oradan çıkıyorlar ve İstanbul Dolmabahçe Sarayı'na gidiyorlar. İkisi de o Dolmabahçe Sarayı'nın ortasında olan beş tonluk avizeye bakıyorlar. Şimdi bakmak var, bakmak var. Taklidi iman sahibi avizede takılır, ustasını düşünür ve der ki ya ne ustaymış bu. Hakikaten de bu çok güzel bir usta ki bunu buraya almış, takmış. Ustasının sanatını tebrik eder ama aklına Allah ve Allah'ın sanatı hiç gelmez. Ustasına takılır ve esere takılır.
Der. Çok sağlam bir usta bunu buraya dikmiş olmalı, çok güzel bir iş yapmış olmalı der ama yine Allah'a ulaşamıyor bakın, taklidi imanda olduğu için. Ama huzuri iman sahibi avizeye bir bakar ve der ki şu avize bile ustasız olmuyorsa, bütün dünya toplansa şu avizenin tesadüfen var olduğuna ve şu saraya takıldığına bizi ikna edemez. Acaba böyle bir avize bile ustasız olmazsa şu dünyamızın avizesi hükmünde olan güneş hiç ustasız, sahipsiz ve maliksiz olabilir mi? Şu yıldızlar bize ışıklar veriyorlar avize gibi. Hiç bunlar ustasız olabilir mi? Sahipsiz olabilir mi? Maliksiz olabilir mi? Diğer arkadaşı gibi avizede kalmaz, avizenin ustasına takılmaz. Dünyanın avizesi hükmünde olan güneşe bakar ve güneşten de Cenab-ı Hakk'a pencereler açar. Allah'ı düşünür, Allah'ı tefekkür eder, Allah'ın huzurunda olduğunu bilir. Avizeden yine Allah'a çıktı bakın. Risaleler bizi böyle yapıyor. İnşallah hepimiz de arkadaşlar Risaleler bu gözle bakmayı nasip ettirsin. Yoksa biz kelime saymış oluruz. Tefekkürümüzü artırması lazım bizim. Son olsun bir de bir yere daha gezdirebiliriz. Sabaha kadar bunları gezdirebiliriz. Oradan da çıksınlar, büyük bir markete girsinler bu iki arkadaş. Yine taklidi iman sahibi, yine gaflette, Allah'ı değil Allah'ı kendini bile unutmuş bir vaziyette etrafını seyrediyor. İşte kolalara bakıyor, çikolatalara bakıyor, başka şeylere bakıyor. Zıplıyor, hopluyor fakat e, huzur iman sahibi olan arkadaşı marketteki eşyaların intizam ile dizilmesine ve eşyaların mükemmelen depo edilmesine bakar ve der ki şu küçücük dükkan bile içindeki eşyaların mükemmel dizilmesi ve depo edilmesi bir zata işaret eder değil mi? Bir deponun sahibi var ki onları diziyor. Ve hiç kimse gözü önünde olan bu icraatı bir zatın dizdiğine itiraz bile edemez ise ya şu dünya dükkanında intizamla dizilmiş mahluklar var ve depo edilmiş madenler var. Bak denizlere bak sıra sıra, ağaçlara bak sıra sıra, değil mi? Git balıklara bak sıra sıra, hayvanların hepsi böyle sıra sıra, hepsinde bir nizam var, intizam var. Gökyüzünde güneş, güneşe ve galaksilere bak sıra sıra. İşte bunlar depo edilmiş. Bu madenler, bu güzellikler müdebbir olan bir zat işaret etmez mi der ve onun nezzam müdebbir alim gibi isimlerle bize tanıttırmaz mı diye bir soru sorar kendi kendine ve neticede taklidi iman sahibi yine gafletteyken o yine tefekkürdedir. Böyle bir arkadaşım olsun isterdim. Ama düşünsene yani mesela evli hanımıyla böyle alışverişe gitmiş, durmuş böyle dükkanın önünde tefekkür ediyor. Garip bir adam olur yani. Sürekli te- tefekkür eder. Hanım diyecek eve yoğurt lazım. Diyecek dur hanım şimdi ben tefekkür ediyorum. Sen al ne alacaksan ben şu an tefekkürdeyim. E, hanımı der ki ona ya sen der bu Risale derslerine, sohbetlerine fazla gitmeye başladın. Senin kafa açık gitmeye başladı. Kırmaya başladın yani sen. Gitme oralara fazla. Böyle der. Halbuki sen adamın kafasına gittiği yok. Adam kafası yerine geliyor.
Yerine geliyor adamın kafası ve tefekkür etmeye başlıyor. O yüzden bize de diyebilirler arkadaşlar, gitmeyin o sohbetlere. O sohbetlere gitmeyin. Kafanızı yıkarlar, beyninizi yıkarlar. Delirirsiniz bir nokta sonra. Hayır, delirmiyoruz arkadaşlar. Akıllanıyoruz. Kendimize geliyoruz. Kafa yerine geliyor. Uçuk olan kafa yerine geliyor. Ve tefekkür etmeye başlıyoruz. O yüzden inşallah işin özünde şunu anlıyoruz. Huzuri iman sahibi her an Allah ile beraber olur ve kainatta çöp oynasa bunu Allah'tan bilir ve Allah'a bir yol açabilir. Onu tefekkür eder. Her şeyde Allah'a pencereler açar. Daima onun huzurunda olduğunu hisseder. Ve bu da ihsan makamıdır zaten. Ve histen de öte onun ilim ve mürakebesinden hariç kalamayacağına hakkal yakin inanır. Bu büyük bir devlet, devlettir. Ve ancak tahkiki imanı elde etmek ile kazanabilecek bir imandır. Keşke hepimiz böyle olabilsek ama, değil mi? Ama şimdi eğer altyapı yoksa, Risaleleri okumuyorsak, Risalelerden beslenmiyorsak, şimdi mesela geçeriz aynanın karşısına sabahleyin yüzümüzü yıkadık, ben bu aynadan Allah'a nasıl çıkarım? Motoru yakabiliriz arkadaşlar. Yani bir arama motoru için bir altyapı lazım. Değil mi? O aynadan e, Cenab-ı Allah'a çıkmak için veyahut da ne bileyim bir kalemden Cenab-ı Allah'a çıkmak için benim altyapı yapıp Risale-i Nur'ları çok okumam lazım ki bir altyapı oluşsun bende. Yoksa ne yaparım? Fazla yüklemeden motoru yakabilirim. Çıkamam bu sefer işin içinden. O yüzden Allah bizi inşallah risalelerle en güzel surette e, içli dışlı etsin ki bize bu hakkal yakin derecesine ulaştırsın. Hakkal yakinden de inşallah tevhid-i huzuru sahibi olan bu kardeşimiz gibi her şeyden Cenab-ı Allah'a çıkan bir tefekkür boyutu açacak bir iman nasip eylesin. Allah bize böyle bir iman nasip ederse imanlarımızı taklit olmaktan tahkike, tahkikten ilmel yakine, oradan aynel yakine, oradan hakkal yakine ulaştırırsa işte o zaman kainattaki hiçbir şüphehat ordusu üzerimize gelse Allah'ın izni inayetiyle bizim imanımızda zerre kadar bir sarsıntı olmayacaktır. Ve Allah'ın izniyle de kabre imanla gireceğiz ve şeytanın saldırıları, vesveseleri, aldatmaları bizi ne yapmayacak? Etkilenmeyecek. Bunun da yolu Risale-i Nur eserlerini dikkatle anlayarak, kabul ederek, itiraz etmeden okumaktır. Çok okumaktır. Allah bize bu eserleri çokça okumayı nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha.